31 Mart seçimleri Türkiye Cumhuriyeti'nde olduğu gibi genelde köyümüzde de oldu. Yalnız benim şuradaki hanemde 6 kişinin oturduğunu tespit ettik ama 2023 5. ayda. Biz bunu Nüfus Müdürlüğü'ne ilave ettik, bildirdik. Nüfus Müdürlüğü, jandarma, bunlar, bu kurumlar aslı görevlerini yaptı. Bu insanların kaydını otomatikmen düşürdü. Ancak en son bir soruşturmada şimdiki muhtar bir ifade kullanmış. Buraya kardeşimin ismini vermiş, sadece kardeşinin adına gibi. Bura bizim babamızın malı. Yani burada bizim kardeşler arasında ayrıntımız asla yoktur. Burada benim de hakkım var. O beyanı düzeltsinler. 2. Ben seçimin hemen akıbetinde seçim kuruluna başvurdum. Hep beni yokuşa sürdüler. Neredeydin? Şuradaydık, buradaydık. Dilekçemin reddine, reddine, reddine. En son seçim kuruluna başvurmamı istediler. Oradan da dilekçemin reddine. Şimdi asıl sorun şu.
Ben hakkımı arıyorum. Benim derdim muhtarlık filan değil. Bütün komşularım da bilir ama ben yasal hakkımı arıyorum. Devletin namusumuzu, şerefimizi koruyan, jandarmanın cümlesini, sözünü, beyanını hiçe sayan, nüfus müdürlüğü gibi bir kurumun evrakını hiçe sayan seçim kurulundan ben hakkımı arıyorum. Meselenin aslı nesli bu. Eğer bana söyledikleri bir cümle var. Şimdiye kadar neredeydin? Diyorum ki insanız, yurt dışındaydım, dolaşıyordum, köyümde yoktum, burada yoktum, yoktum. Ama en son mezarlıktaydım. Sayın müdürüme ifadem, el cevap budur. Sayın müdürüm, mezarlıktaydım. Cebrail aleyhisselam geldi. Ey Allah'ın kulu kalk. Senin üzerinde bir haksızlık var. Hakkını ara dedi. Ben de kefeni mezarlıkta bıraktım, hakkımı arıyorum. Bu iki tane yüce kurumun evrakını hiçe sayan seçim kurulundan hakkımı arıyorum. Bununla beraber bütün adli kurumlara, insanlığın, kamuoyunun vicdanına sesleniyorum. Ben eğer hakkımı aramıyorsam cepheden kaçmış vatan haini hissediyorum kendim.
Siz bir oyla
Bugün, evet, bugün seçim olsa ben aday da olmayacağım. Ama ben hakkımı arıyorum. Teşekkür ederim.
Bir oyla kaybettiniz.
Bir oy.
Bunun sebebi bundan dolayı mı?
Buradaki 6 kişi elini kolunu nasıl sallayıp seçim kurulu bunlara oy kullandırdı, ben bunun peşine düştüm.
Tanımıyorsunuz onları.
Hayır, üçünü tanımıyorum. Üçü bizim köylü ama şu gördüğünüz harabede bu insanların ne işi var? Daha bitmemiş, sıvası yok. Ha, bunun elektriği kardeşimin üzerine, öbür taraf öbür kardeşimin üzerine, burada benim üzerim. Bizim ayrımız hayrımız yok.
Size nasıl kayıt yaptırmış olabilirler acaba?
Onu bilmem mi abi? Onu ben bilemem. Nüfus müdürlüğüne sordum. İlk tespit ettiğimiz zamanda 6 kişi var dediğinde isimlerini dahi bana vermediler. Nasıl kaydedildiğini, ettirildiğini onu ben bilmem.
İyidir abi, sen sormalı.
Yani boş. Buranın anahtarı yok. Boş yani, içeride fazla bir şey. Aynı böyle hurda, kum, çalı.
Çay. Çay ver gel. Bir bardak çek gidiyor. Otur de. Ne oturuyorsun kardeşler?
Hoş bulduk.